Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Ee, bugün sizler için ee, küçük lastiklerle bileklik yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Şu şu lastiklerle arkadaşlar, şöyle ben yapmış olduklarım var. Ben bugün ee, şey yapacağım arkadaşlar. Rengarenk yapacağım. Böyle hemen kutumu alayım. Şunu hemen göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benim lastiklerim var. İlk e, malzemelere geçelim. Lastik tabii ki ve e, varsa şunlardan arkadaşlar, bunları bileklik yapmak için varsa bunlardan, yoksa e, bir lastiği şey yap, kopartıp bağlayabilirsiniz veya iple de yapabilirsiniz. Ve şimdi ben rengarenk yapacağım arkadaşlar. İlk önce nasıl yaptığımızı göstereyim. Şimdi ilk önce şu renkten alacağım ben arkadaşlar. Şöyle bunu bunu arkadaşlar şöyle çeviriyoruz. Şöyle oluyor ve şurada sokulmuş böyle böyle oluyor. Ondan sonra bunu en aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar sonra bir tane daha bundan alacağız. İki tane daha alacağız pardon. Şu bir. Ve bu da iki arkadaşlar. Sonra en alttakini üste çıkartıyoruz. En alttakini en alttakini üste çıkartıyoruz ve böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hemen yaptım. Bir tane çok güzel oldu, rengarenk oldu ve şimdi buna ee, şeyleri getireceğiz. Neredeydi? Şuradan hemen alayım arkadaşlar. Bunu, şunu veya ipinizi alıyorsunuz. Bunun tekini buradan geçiriyorsunuz. Ondan sonra bunu tutuyorsunuz. Şuradakine de aynı şekilde aynı yerden ee, geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle oluyor. Sonra arkadaşlar bunun öbür tarafını şu kalan kısma bunları da ona geçiriyorsunuz. Yani şöyle. Hemen ben ben bunu takıp Allah, kamera düştü. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Kamera düştü. Ben bunu takıp geri geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben tam geçirmedim. Şimdi bu böyleydi ya. Bunu alıyorsunuz böyle.